Merhaba sevgili anne ve babalar. Bugün size Star Baby'nin üç yüz dört kodlu ürününü tanıtmak istiyorum. Ürünümüz bu şekilde sırt kısmı, e, gayet rahat bir şekilde bebeğin ge-, oturabileceği konforlu bir oturma ünitesine sahiptir. E, isterseniz şurada bebeğin o-, oyun oynayabileceği müzikli bir tepsisi mevcuttur. Bunu isterseniz çıkarabiliyorsunuz da. altıncı aydan itibaren bebeğimizin çok rahat kullanabileceği bir yürüteçtir. Şu alt kısımda şuradan göstermek istiyorum. Kademeli bir şekilde bebeğimizin boyuna göre ayarlama yapabiliyoruz şu şekilde ve tamamen kapatmak için bu şekilde alttaki düğmeden basıyoruz. Kaldırmak istediğinizde direkt yukarı çekmeniz yeterlidir. Bu şekilde kaldırdığımızda direkt kullanım için uygundur. Daha fazla detaylı almak isterseniz ilke bebe nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.